Ve merhabalar Akrep ve yükselen burcu Akrep olanlar, acısıyla tatlısıyla iki bin yirmi birde geride bırakıyoruz. Bakalım iki bin yirmi iki bize neler getirecek? iki bin yirmi iki güzel. Hele ki sizin için özellikle de Mayıs'a kadar olan süreç çok çok güzel, destekleyici ilerleyecek. Çünkü siz de su grubusunuz ve Jüpiter de su grubundan kendi yönettiği balık burcuna ilerleyecek. O yüzden sizlere güzel etkiler verecek. Hepimize inşallah ilahi yardım, ilahi adalet, bolluk, bereket gibi temalar getirsin dileyelim. Ama Venüs'le başlayacağım anlatmaya. Çünkü yıla Venüs Retrosu'yla giriş yapıyoruz. Şimdi Venüs Oğlak Burcu'nda biliyorsunuz on dokuz Aralık tarihi itibariyle de yirmi dokuz Ocak'a kadar Oğlak Burcu'nda retro yapacak kırk gün boyunca. Mart'a kadar da Oğlak Burcu'ndaki seyahati devam edecek. Şimdi Venüs üçüncü evinizde seyahat ediyor burada. Yani yakın çevre, yakın arkadaşlar, kardeşler ve kardeşlerle bağlantılı konular Mart'a kadar gündeminizde olur ama en çok bu retro olan dönemde, yani on dokuz Aralık ve yirmi dokuz Ocak tarihlerinde tekrar eden bazı konular, problem yaratan bazı koşullar gündemde olabilir. Aslında biraz da gerçekçi olmamız gereken bir süreç olacak bu. Yani daha sorumlulukla, daha gerçekçi ve daha net olaylara bakmak isteyeceğiz. Aslına bakarsanız bu anlamda güzel. Burada parasal olarak da aslında belki yakın çevre ve kardeşlerden desteklendiğiniz bir süreç de olabilir bir taraftan da. Bazılarınız için de biraz böyle yakın mesafe arkadaşlıklarla ilgili, özellikle belki arkanızdan iş çevrildiğini düşündüğünüz, samimiyetine inanmadığınız temalar, durumlar, konular varsa takır takır bir dökülecekler yani hani ortaya, açığa bu retro döneminde ya da üzeri kapatılmış konular, önceden olan bir şeyin yeniden gündeme gelmesi gibi temalar da söz konusu olacak. Tabii bu arada Venüs en son iki bin on üç Aralık sonunda retroydu Oğlak Burcu'nda. Dolayısıyla bu tarihlerde hayatınıza giren, tanıdığınız ya da gündeminizde olan herhangi bir şey aslında bu dönemde bir tekrar edebilir. Minik bir tekrarını da yaşatabilir ama o konu kapanabilir bir taraftan da. Bununla beraber bu yıl Satürn-Uranüs karesi artık tabii ki etkisini azaltacak ama Aralık ayında, yani içinde bulunduğumuz bu ay tekrar yaşıyoruz son kareyi. Bir tanesini de bir Ekim'de minik hissedeceğiz Satürn retrosunda ama o artık belki de geciken hak edişleri alma, bir şeylerin artık çözümlenmesi, bir konunun tamamlanmasına da işaret ediyor olacak. Bu Satürn-Uranüs karesi de artık tamamlandığına göre özellikle Şubat'tan sonra, çünkü Şubat'a kadar bir minik arka planda çalışmaya devam edecek. O yüzden Şubat'a kadar olan dönemde sizler evlilik, ikili ilişkiler, ortaklıklar, ev, aile, yuva konuyla, konularıyla alakalı Bir değişim dönüşüm sürecine devam edebilirsiniz. Hayatınızda bir şeyler değişiyormuş gibi olabilir veya kontrolünüz dışında gelişen bir takım olaylar sizi huzursuz edebilir. Ama Şubat'tan sonra bu etki azalacak ve belki de birçoğunuz iki bin yirmi iki yılında yeni ev sahibi olacaksınız. Ev alım satımları, yatırımlar veya belki öğrenci olarak evden ayrılacaksınız. Ya da hayatınızda başka bir yerde yeni temeller atmayı arzuluyorsunuz. Bunu gerçekleştireceksiniz belki de iki bin yirmi iki yılında. Yani bu taşınma sadece evden, aileden ayrılma değil. Belki bazılarınız evlenerek ayrılacak, bazılarınız öğrenci olarak veya başka şekillerde. Sonuçta hayatınızda yeni temeller de attığınız bir yıl olacak aslında. Sevgili akrepler, bu anlamda da aslında destekleyici. Bazen değişim sancılı olabiliyor. Alıştığımız düzenin değişmesi bazen korkutucu olabiliyor ama yürürken hiç de öyle değil. Bir taraftan da tabii ki de biraz da cesarete ve belki de heyecana ihtiyacımız vardır diye düşünüyorum. Şimdi gelelim Jüpiter'e. Jüpiter kendi yönettiği Balık burcuna yirmi dokuz Aralık'ta geçiş yapacak. Sizlerin haritalarında çok güzel bir alana geçecek Jüpiter. Şimdi beşinci ev, belki birçok akrebin özellikle Mayıs'a kadar çocuk sahibi olabileceği bir sürece işaret ediyor bir kere. Hayallerimizi gerçekleştirebileceğimiz bir açı var burada bir de on iki Nisan tarihinde Jüpiter yüz altmış altı yıl sonra Balık burcunda tekrar Neptün'le kavuşuyor olacak. O yüzden dünya için büyük bir döngünün kapanışı aslında bir taraftan ve bizler için de hayallerimizin gerçekleşebileceği bir döngünün başlangıcı olabilir. O yüzden sizler için daha çok çocuklarla ilgili meseleler, belki çocuk sahibi olmakla ilgili konular. Bunun dışında varsa çocuklarınız, belki onların terfi alması, zam alması, kendilerini istedikleri şekilde gerçekleştirmeleri sizi çok mutlu edebilir. Veya siz belki çok şanslı hissettiğiniz bir dönem olabilir. Bana çıkmaz dediğiniz bir şeyler size çıkabilir, piyango vurabilir, bir şey olabilir. Gerçekten şanslı hissettiğiniz bir süreç olacak bu süreç. Mayıs'a kadar olan dönem çok hızlı. Bir takım ödüller, hak edişler gündeminize gelebilecek belki de bu süreçte. O yüzden gayet destekleyici. Özellikle Mart, Nisan çok daha keyifli enerjiler var. Yani hayattan böyle çok keyif aldığınız, belki bir takım seyahat planları yaptığınız, yurt dışı olabilir, eğitim planları olabilir, seyahat planları olabilir. Yani böyle keyifli bir döneme işaret ediyor. Keyifli başlangıçlar yapabileceksiniz. Mayıs'ta da on bir Mayıs'ta da Jüpiter Koç burcuna ilerliyor. Günlük rutinler, sağlık, iş ortamı, kendi işini yapmakla ilgili temalar daha çok gündeminizde olacak. Belki zaten kendi işinizi yapıyorsunuz ama bu süreçte işleri büyütmeye başlayacaksınız belki de. Bu arada Jüpiter tabii ki Temmuz sonunda retro yapacağı için Ekim'de, Ekim sonunda tekrar bir balığa dönüş yapacak. Bu minik bir koç seyahati olacak. O da iki bin yirmi üçün bir fragmanı gibi düşünebilirsiniz aslında.
Dolayısıyla kendi işinizi yapmak, kendi ofisinizi açmak veya yetenekli olduğunuzu, iyi olduğunuzu düşündüğünüz bir pozisyona geçmek, iş değiştirmek ya da işe başlamak. Belki de çalışmıyordunuz ama çalışmak isteyeceksiniz bu yıl. İşe başlamak. Bir şekilde yoğun bir günlük rutin olacak hayatınızda. Rutinleriniz oldukça yoğun, çok koşturmalı ama çok umutlu ilerlediğiniz, yani her gün belki de özellikle Mayıs'tan sonra gözünüzü umutla açtığınız bir şeyler gelişebilir. Daha fazla özgüvenimiz olacak, özgüvenimiz artacak, cesaretimiz artacak bu süreçte ama tabii ki beslenme, spor vesaire gibi bir takım konularda da düzen ihtiyacınız artabilir. Biraz bazı şeylere sınır koymanız gerekebilir. Mesela çok abartılı spor yapıyor da olabilirsiniz. Hiç hareket etmiyor da olabilirsiniz ya da işte çok abartılı yeme içmeye de başlayabilirsiniz. Bir dengelemekte yarar var, yine de orayı atlamayalım. Mayıs'la Ekim arasında da buna dikkat edelim. Bir taraftan da ev, aile, yuva konularıyla alakalı iki bin dokuz Mayıs aylarında başlayan bir döngüyü kapatıyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Belki de evle ilgili bir gelişme, ne bileyim bu kadar zamandır belki kredi ödediniz, o bitiyor, artık ev sizin oluyor ya da başka bir şey, belki aileyle ilgili bir konu olabilir. Bir döngü kapanıyor artık. Yani bu yıl dedim ya zaten yeni temeller atıyorsunuz artık hayatınızda inşallah. İşle ilgili de evle ilgili de birçok konuda. Çünkü Satürn karşı alanı da etkileyecek. Özellikle retro dönemleri, yaz ayları, ilkbahar sonu, yaz ayları ve sonbahar daha çok bu düzenle uğraşmak, yeni düzeni oturtmakla geçebilir. Ana temamız tabii ki ay düğümleri ve tutulmalar. Tutulmalar boğa ve akrep aksında iki güneş, iki ay tutulması yaşayacağız. Şimdi Ocak ayında kuzey ay düğümü boğaya, güney ay düğümü de akrebe geçiyor. İkili ilişkiler, evlilikler, ortaklıklar çok yoğun bir şekilde gündeminizde olacak. Bu yıl sizin akrep temalarından boğaya doğru ilerlemeniz bekleniyor gökyüzü tarafından. Çünkü güney ay düğümü yönünde ısrarcı bir kalış söz konusu olursa orada bize gidelim diye problem çıkartıyor sistem. Tek başınıza kalmayın, yalnız kalmayın, bir şeyleri tek başınıza yapmaya zorlamayın. Herhangi bir şeyi olmuyorsa oldurmaya zorlamayın. Bu yıl biraz akışına bırakmaya çalışın. Hatta Ocak itibariyle bir buçuk yıl burada seyahat edecekler. O yüzden kadersel bir evlilik, yeni bir ilişkiye başlama gibi konular yoğun bir şekilde gündeminizde olabilir. Birçoğunuz evlenebilirsiniz ama zaten evliyseniz ya da işte hayatınızda biri varsa da onunla daha çok ilgilenmeniz, arkadaşlarınızla, ortağınızla, iş yaptığınız kişilerle daha çok ilgilenmeniz, yardımcı olmanız, daha paylaşımcı olmanız ve biraz takıntıları bırakıp huzur ve birliktelikten keyif almak, birliktelikte güven duymak temalarına odaklanmanız bekleniyor bu yıl sevgili akrepler.
Yani birlikte bir şeyler yapmak, birlikte çoğalmak, birlikte üretmek temalarına odaklanın bu yıl. Tek başınıza hiçbir şey yapmaya çalışmayın. Her şeyi daha çok ortaklıkla ilerletirseniz işler sizin için daha fazla yolunda gidecek. Yolunuz daha çok açılacak demek oluyor bu. Ve beraber keyif almayı, huzur yaratmayı, huzur ortamını sağlayamıyorsa siz sağlamaya çalışın. Sistem sizden bunu bekleyecek bu yıl. Özellikle Nisan'da burada çok sürpriz gelişmeleri getirebilecek, ani evlilikleri getirebilecek, ani ilişkileri getirebilecek bir tutulma var. Güzel yani aslına bakarsanız yıl geneli. İlla ki bir ay içerisinde işte Güneş Neptün karesi olacak, bir şey bir şeyle bir şey olacak. Bazen sinirleneceğiz, bazen öyle yapacağız. Ama hani yılın ana temaları güzel fakat birçok burca söyledim. Şu da bir gerçek. Evet, Jüpiter bazı fırsatları ayağımıza kadar getirecek ama bizim evde olmamız gerekiyor. Yani kargocu gibi düşünün gezegenleri, kapıyı çaldı, evde yoksanız gitti ve geri getirmiyor, yani bir daha geri getirmiyor onu. O yüzden biz de evde olalım. Yani işte bir konuda bir şey arzuluyorsak, bir isteğimiz, bir beklentimiz varsa kendimizi hazırlayalım herhangi bir fırsata. Bir fırsat geldiğinde onu karşılayabilecek miyiz? Yeterli miyiz? Buna da bir bakalım diyorum sevgili akrepler. Umuyorum keyifli bir yıl geçirirsiniz. Her şeyin gönlünüzce olduğu, huzurlu, mutlu, aşk ve sevgiyle geçen bir yıl olsun diliyorum. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.